Tabii şimdi sen orada bir ticaret merkezi kurdun ve şimdi orayı zenginleştirmek istiyorsun. Yani birçok tedarikçiyle, kaliteli ürün veya markalarla güçlendirmek istiyorsun.
Tabii. Evet.
Orayı güçlendirdikten sonra da ya da şu anda da belki orada bir trafik oluşmaya başladı. Yani Irak'ta senin ticaret merkezini ziyaret eden iş insanları görüşmeler yapmaya başladı. Yani sen aslında 365 gün fuar sunuyorsun gibi geldi bana şimdi bu şeyde.
Heh, aynen. Şimdi şöyle Sadık, ben yanlış anlaşılmasın. Yani ben zaten işimi yapıyorum.
Evet.
Gelen siparişleri değerlendiriyoruz, malzeme gidiyor. İşte bahsettiğimiz bazı ürünler, bazı markalarla zaten biz halihazırda çalışıyoruz.
Tabii, ihracatlar aktif.
Ama ben sadece böyle bir iki tane beş şey olmasın, bir kurumsal bir yapı peşindeyim ben açıkçası.
Evet.
Yani orada sistematik bir çalışma olsun. Bir firma geldiğinde yeri belli olsun, adresi belli olsun, görüşmeleri hangi firmalarla muhatap olsun, nasıl bir ilerleyeceğiz, plan ne olacak, işte ticaret odaları mı çağıracağız, onların içerikleri, yani firmayı o pazara göre belki o firmanın örnek vereyim, bir ürünle girmeye planlıyor ama bambaşka bir ürünle çıkabilir. Belki daha da faydalı olur.
Evet.
Aynı Türkiye'deki gibi. Yani Türkiye'de nasıl, ya aynı şöyle de ters mühendislik yapalım. Şimdi sizin yabancı bir firma geldi. Çin'den olsun, Arap ülkelerden olsun veya Avrupa'dan olsun. Türkiye'de ürün satmak ne kadar bir yatırım ister?
Yani bayağı rakamdan ziyade oradaki insan yeteneklerini bulmak, hani ya parayı buldun, hadi parayla da iş yaptıramıyorsun şimdi.
Çabalayacak. Ha,
Orada bir ekibin olması, orada bir yerel oyuncun olması gerekiyor.
evet.
Bu ilişkiler bile çok hani ayrı bir konu yani böyle parayla olmuyor ki, yıllarını alıyor.
Aynen.
Güven inşa edeceksin, ona güveneceksin falan.
Hı.
Dolayısıyla da yani bu taraf çok önemli.
Kısacası hem zaman yatırımı, insan kaynakları, hayal gücü,
Evet. Evet.
yani bizim de kısacası bu firmaların kendileri orada bulunmasının her zaman yani bana şey diyorlar genellikle, "Ya Muhammed Bey zaten seni tanıdık. İşte geldiğinizde bize iletişim." E tabii doğru. Ben zaten iş geldiğinde üreten, ama şu farkı var. Sadece siz değil, ben 5 kişiden teklif alıyorum.
Evet.
Hangisi aklıma yatıyorsa. Ve orada fark da şu var.
Evet.
Muhatap olmuyorsunuz müşteriyle. Müşteriyle ben muhatabım. Fiyatı ben vereceğim.
Değil mi?
Orada ha, o çok güzel bir şey. Yani sen şimdi biz örnek veriyorum işte 50 tane farklı inşaat firması veya inşaat malzemeleri üreten firma olarak, marka olarak oraya geldiğimizde oradaki sen orada bizim hani ürünlerimizi, lansmanını, görüşmeleri hep senin ve ekibin mi yapıyor olacak?
Hı. Hı.
Yoksa bizden ha, ya bizden birisi orada durmayacak yani, değil mi böyle bir senaryo?
Tabii tabii. Tabii tabii. Yok yok abi, yok yok. Şimdi Muhammed illaki ben de duracağım. Oradaki yemekler güzel.
Evet.
<laughs> Beğendiyseniz tabii ki gidebilirsiniz. Orada toplantınızı yapabilirsiniz, görüşmeleri yapabilirsiniz.
Evet.
Ama önemlisi bu. Siz bize ürünle ilgili info sheet'i vereceksiniz. Benim ürünüm şu. Şu bilgileri Arapça, işte Kürtçe, İngilizce tercümeleri de olacak. Bunları hepsini bizim gelen oradaki satış temsilcimiz bu temel bilgileri verir.
Evet.
İş teklife gelince direkt siz o müşteriyle muhatap oluyorsunuz.
Süper.
Ama siz yoksunuz mesela, ben örnek vereyim. Ben diyelim ki LED ışıkları ihtiyacım oldu.
Evet.
Ben gelip ve benim LED üretici firmam yok. Geliyorum Türkiye'de bakıyorum mesela 5 tane firma bakıyorum. Evet, 5'inden de teklif alıyorum. İkisi zaten cevap vermez. 3 tane de gelir. <laughs> O üçü değerlendireceğim. Ondan sonra sunarım ben fiyatlarıyla birlikte.
Evet.
Müşteri beğenir beğenmez. Ondan sonra ben yani iş oluyorsa birisini seçip ondan sonra devam ediyorsun.
Evet.
Yani buradaki firma şu bilgiye sahip olacak. Ben bu işi yaptıysam neden yaptım? Veya bu müşteriyi kaçırdıysam neden kaçırdım? Neyi daha iyi yapabilirdim?
Evet.
Fiyattan mı? Kaliteden mi? Yani oradaki bizim sistemde var ya geri bildirim. Sen o geri bildirimi alıp ürününü Irak pazarına göre geliştirmen lazım.
Evet. Evet.